Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Evimizdeyiz, köydeki evimizdeyiz bugün. Buradan bir çekim yapmak istedim. Şöyle manzaraları göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu anda toprak gözüküyor gördüğünüz gibi. Normalde eğer bağlar yanmamış olsaydı yemyeşil olacaktı. Yani o topraklar gözükmemiş olacaktı, kapatmış olacaktı. Ama şu anda bugün Mayıs'ın on yedisi mi? on sekizi olabilir. on sekizi hala yeşermede, yeşermediği için ancak oluyor. Belki bir ay sonra falan tekrar çekebilirsek göreceksiniz. Şuraya bir akrabamız ev başladı. Güzel bir ev. Altı depo, üstü ev olacak şekilde. Güzel. Gördüğünüz gibi. Şurası uzakta gözüküyor mu bilmiyorum. Erbaa Organize Sanayi. Şu karşı tarafta Erbaa. Biraz yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar. Burası Erbaa Organize Sanayi. Şurası da Erbaa. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu tarafa doğru araziler var. Bizim köyün. Yanımızdaki Geyne, Yoldere köyünün. Şu bölge bizim köyümüzün arazisi. Karşıda bir alanlık var. Bakın orada teraslama gibi yapmışlar. Orada geçen yıl veya ondan önceki yıl yanmıştı. Tekrar bir yeşillendirme oluyor herhalde. Bu şekilde köyümüzde. Burada köyümüzün kalesi. Şöyle çekeyim. Bunlar da zeytin ağaçlarımız arkadaşlar. Acayip bir çiçek var. Şöyle göstereyim bakın. Tomurcuklarını.
Çok çiçek var şu anda. Gayet güzel inşallah. Bu yıl bol zeytin olacak gibi. Şurada bir tane kral mezarı var. Onu göstermek istiyorum size. Burada da aslında zeytin için de uygun bir arazi. Hatta geçen de toplantı yapmışlar ziraat odasında. Zeytinle alakalı Zeytin Vadisi diye geçiyor. Ama fabrika yok. Yani ürünleri değerlendirme. Herhalde zeytin fidanı falan dağıtmışlar. Yani yağ yapacak fabrika yok. Alım yapacak yer yok. Önce onların olması gerekiyor. Önce pazarın oluşması gerekiyor daha doğrusu. Sonra ürünü üretici zaten üretecektir. Bakın. Şurada kral mezarı var. Bizim köyün tarihçesi çok eski. Ee, milattan önce tarih dayanıyor. Hititler döneminde. Daha sonra da uygarlıklar, farklı uygarlıklar döneminde. Evet, şurası gördüğünüz gibi kral mezarı. Aslında kral mezarı da değil. Yani kralın çocuğu olabilir. Kral mezarı olsa Amasya'daki gibi daha büyük olabilir diyorlar. Şu iç kısmında sanki Horasan duvarı gibi bir şey var arkadaşlar. Sonradan yapılmış gibi. Ama tabii burada bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Kenarlarında işlemeler var. Demek ki önemli bir kişiymiş. Burası seksen yıl başkentlik yapmış Pontuslara. Kiril alfabesine daha önceki videolarımda çekmiştim. Kiril alfabesiyle yazmış bir yazı var mesela teyzemlerin evinin orada. İşte bir kilisenin sütun taşının oturtulduğu bir taş. Ortası hafif uçukur. Onun kenarında Kiril alfabesi yazılmış. Onu tarihçi birisi aldı götürdü. Tercüme edip Parnakos'un oğlu adına yaptırdığı bir ibadethaneymiş herhalde. O oraya ait bir taşmış. Burada bizim ev arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aslında köyün en güzel yeri ama evimiz eski. Yeni bir evi yaptırsak taş duvarlı alt katları doksan santim kalınlığında arkadaşlar. Gayet güzel.
Çocukluğumuz buralarda geçti arkadaşlar. Yani şurada dut ağacımız var bakın. Kurumuyor mu? Artık kuruyor. Burada bir çördük ağacımız vardı. Gitti. Buralarda mahlep ağaçları vardı. Gitti. Eskiden tarihçesi. Yaprak şeyini burada yapıyoruz arkadaşlar. Haşlamayı burada yapacağız. Şöyle göstereyim ben size. Şu kazanda haşlanacak. Şuraya hortum takılacak. Şurada bir şey var. Oradan e, büyük varillere, fıçılarda yeşil yaprak haşlanarak tuzla size e, e, salamura yapılması için, fermentasyon süreci için tüccarlara satacağız. Sipariş olan olursa siparişle onlar da bidonlara basıp fermentasyon sürecine sokuyoruz. Bu şekilde bir yol izliyoruz arkadaşlar. İnşallah bu yıl bağlardan bir şeyler alırız. Şu anda yeni yeni şey diyor. Şimdi arayanlar soranlar oluyor. Onlara da şimdiden söz veremiyoruz. Çünkü ne olacağı belli değil arkadaşlar bunun. Hastalığı var, dolusu var. Bunları hep yaşadık yani. Doluyu yaşadık. Ondan önce, bu geçtiğimiz yıl değil, ondan önceki yıl hastalık oldu. Doğru düzgün üzüm alamadık. Hiç alamadık üzüm. Ben yine biraz aldım da yapraklar da hep hasta oldu. Yani öyle. Durumlar bu. Bakın burada da bir tane taş var. Göstereyim şöyle bakın. Bu da kral mezarı kapağı. Bunu dedem bahçede bulmuş. Şöyle. Üst kısmı kırmışlar. Bu daha büyüktü ama kırılmış. İçinde bir şey var diye kırmışlar arkadaşlar. Yani bir cahillik. Evet. Sizlere evimizden bazı şeyler paylaşmak istedim. Ve paylaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zeytinimiz de bu yıl maşallah bayağı bol. İnşallah iyi bir şekilde hastalık falan olmadan olur. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.